Evet, bu videoda faktör analizinden bahsedeceğim ve SPSS üzerinde faktör analizi nasıl yapılır onu anlatacağız. Hadi başlayalım. Faktör analizi nedir ya da biz ne için kullanıyoruz? Esasında nereye anlatmamız biraz uzun olacak ama faktör analizinde genelde bir anket oluşturulduğunda ya da bir ölçek geliştirildiği zaman, hani bizim en çok kullandığımız bu. Bu ölçek içerisindeki anket maddeleri birbiriyle ne kadar uyumlu, alt parametreleri nasıl oluşturmalıyız? Bunu değerlendirmemiz için yaptığımız bir analiz oluyor. Bu analizi esasında tam olarak hani faktör analizini ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Öncelikle bir videoda bahsedeceğimiz olan exploratory, yani keşifsel diye çevirebiliriz. Esasında bunu açımsal mıydı? Öyle bir şekilde de söylüyorlar ama çok doğru değil sanki. Neyse, keşifsel diyelim biz. Faktör analizi var ve bir de doğrulayıcı faktör analizimiz var. Nedir bu ikisinin birbirinden farkı? Exploratory, yani bizim bu videoda bahsedeceğimiz faktör analizi yeni bir ölçek geliştirdiğimiz zaman kullanıyoruz. Mesela işte insanların mutluluğunu ölçmek için bir anket oluşturacağız. Şimdi bu mutluluğu biz kendimiz soruları oluşturduk. Bu sorulardan hangilerini bir grup haline getirip alt boyutlarını, yani alt parametrelerini oluşturabiliriz? Bunu öğrenmek istediğimiz zaman bu faktör analizini kullanıyoruz. Yani kullandığımız ölçekteki sorular hangi şekilde gruplayabiliriz? Örneğin işte mutluluk testi yapıyoruz ya, anketi. Bunun alt parametreleri var, işte psikolojik mutluluk, sosyal mutluluk, ne bileyim fiziksel mutluluk. Hani gerçekten bizim sorduğumuz sorular bu boyutların içerisinde mi ya da nasıl bir şekilde ayırabiliriz? Bunu görmek için kullanıyoruz. Anketlerle eğer haşır neşirseniz bu boyut ve parametre kısmını da çok iyi biliyorsunuzdur zaten. Neyse, bu bizim bugün kullanacağımız faktör analizi. Bir de doğrulayıcı faktör analizimiz var. Onun için diğer başka bir videomda ondan bahsedeceğim. Onu oradan, eğer amacınız oysa oradan izleyebilirsiniz. Nedir peki? Kısaca ondan da bahsedeyim. Doğrulayıcı faktör analizi. Bir popülasyona uygulanan bir ölçeğin başka bir popülasyona uygulandığı zaman gerçekten o popülasyonda da aynı etkiyi yaratıyor mu? Aynı şekilde kullanabilir miyiz? Bunu ölçmek istiyorsak o zaman doğrulayıcı faktör analizini kullanmamız lazım. Onun için de SPSS'in yine IBM'in sahip olduğu Amos diye bir eklenti var. Onun olması gerekiyor. Zor bir şey değil, bulabilirsiniz gayet rahat ve analiz de çok zor değil. Dediğim gibi bu videomda ki esas ben SPSS'teki keşifsel, yani exploratory faktör analizi nedir? Ondan bahsedeceğim ve onun yapılışını anlatacağım. Şimdi SPSS üzerine geçelim ve hızlıca bence faktör analizine başlayalım. Verilerimizi girdik. Gördüğünüz gibi işte kaç katılımcımız var?
Bayağı varmış. Evet. 300 tane yavaş yavaş inince 300 tane katılımcı almışız ve bunlara 12 tane soru sormuşuz. Bu soruların gerçekten hangi gruplara uyuyor, nasıl bir alt parametre oluşturabiliriz ona bakmak istiyoruz. Ve tabii ki de en önemlisi tabii ki geçerlilik güvenilirlik yaparken bu testin geçerliliğini ölçmek istiyoruz. Onun için de tabii ki de faktör analizi yapmamız gerekiyor. İç uyumluluğu nasıl tüm soruların ona da bakacağız. Bunların hepsini faktör analiziyle yapıyoruz. Şimdi verileri girdikten sonra Analyze kısmına geliyoruz. Burada Dimension Reduction diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi. Orada zaten faktör yazıyor. Yerimiz basit. İlk olacak yer. Böyle faktör zaten Analysis diye bir sekme çıkıyor karşımıza. Biz bu sekmeden şu sol köşede bulunan sorulardan hangilerini kullanmak istiyorsak tabii ilk genelde hepsini kullanırız eğer faktör analizi yapıyorsak ama başka parametreler vardır ya da tanımlayıcı veriler vardır. Onları koymayacağız tabii. Ben 1'den 12'ye kadar olan tüm sorularımı Variables kısmına attım. Şimdi burada birkaç tane ayar yapmamız gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bundan sonrası özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Tanımlayıcı kısmına tıkladığımız zaman istatistikleri versin. O çok önemli değil. Şurada Kaiser-Meyer-Olkin ölçümü ve Bartlett'in bir sferiti, küresellik değeri matriksi var. Bunu bize vermesi gerekiyor. Bunu tik atıyoruz. Birazdan hani analiz yapınca ne olduğunu daha iyi anlatırım. Neyse, buna bir tik attık. Descriptive kısmını böyle geçiyoruz. Daha sonra extraction kısmı var. Burası da esasında buraya çok dokunmuyoruz ama neler olduğunu kısaca söyleyeyim size. Burada temel içerikleri seçmemiz gerekiyor. Burada daha başka testler de yapılabilir ama bizim amacımız olan faktör analizinde principal components'ın durması gerekiyor. Burada kaç tane farklı grup olmasını kendimiz elle fixed number of factor type mesela 4 tane alt parametrem olsun deyip koyabiliriz ama biz hani bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal hani bu profesyonel bir istatistikçi değilsiniz. Ya başka bir alandansınız ya da öğrencisiniz. O yüzden şu an için biz bunu kendi haline bırakalım. Buradaki değerlere göre eigenvalue denen birin üzerine çıkmış, birazdan daha detaylı anlatacağım. Değerlere göre, yani o kendisi çıkan sonuca göre kaç gruba bölündüğünü oluştursun diyoruz. Buraya da bu şekilde dokunmadan esasını geçeceğiz. Daha sonra ise rotasyon kısmı var. Bunu bir sonraki analiz yaptıktan sonra ne işe yaradığından bahsedeceğim. Sonra şurada skorlara girip hani bakmamıza gerek yok bu skor kısmına. Neyse, geçiyorum. Şimdi burada opsiyon kısmı bizim için önemli. Burada Katsayının gösterilme formatını ikisine tik attıktan sonra genelde böyle %30'luk bir absolute value belirlememiz bizim için iyi olacaktır. Tabii bu dediğim gibi çok hani temel yapan kişiler için uygun ama bazen bunlar yetmiyor. Üzerinde oynamamız gerekebilecek ama temel olarak böyle. Neyse, şu an tamamen analize hazırız. Bundan sonra yapacağımız şey OK tuşuna basmak. OK tuşuna bastığımız zaman faktör analizleri burada başlamış oluyor. Ne yaptı ilk olarak? Sorularımızın ortalamalarını, standart sapmaları ve kaç tane verinin analize alındığını bize gösteriyor. Yani burada tanımlayıcı istatistiklerimiz var. Buraya bakabiliriz. Daha sonra şu benim tik attığım Kaiser-Meyer-Olkin ölçümünün sonucu var. 0.738. Burada bizim dikkat etmemiz gereken bu değerin tabii 0.7'nin üzerinde olması önemli ama zaten şu anlamlılık değeri bizim için önemli. Peki bu neyi veriyor? Faktör analizini, yani verilerimiz bizim küresel olarak, yani küresel dağılım, o sferity'ye sahip demek oluyor. Yani şu verimiz 0.5'in altına inerse şurası ve anlamlılık değerimiz de 0.05'in üzerine çıkarsa genelde faktör analizi ne çok uygun olmadığımız, daha çok katılımcıya yapmamız ya da nasıl anlatayım, çok homojen bir grup almadığımızı gösteriyor. O yüzden burası bizim için önemliydi. Faktör analizimiz, yani aldığımız grubun verilerin küresel dağılımını, sferitisini bize göstermiş oluyor. Burası güzel, yani şuradan çıkan sonuçlara göre gayet iyi gidiyoruz. Daha sonra ne var? Burada gördüğünüz hani eigenvalues dediğimiz kısmı burada görüyoruz, başlangıç şey. Şimdi burada bizim 12 sorumuzdan 3 tanesi birin üzerindeymiş. Esasında yaptığımız ölçeğin ne kadar çok sorusu bu bir değerinin üzerindeyse o kadar uygun bir sorular seçmişiz manasına geliyor. Ve total olarak da %50'nin altına düşmemesi gerekiyor kümülatif olarak. Yani gördüğünüz gibi genel olarak %55'lerde falan takılmışız. Yani sınırdan da olsa faktör analizine uygun bir veri seti oluşturmuşuz demektir. Şimdi geliyoruz bir sonraki component matrix kısmına. İşte bu bizim neyimiz? Bu bizim gruplarımız. Soruların hangi gruplar içerisine girdiğini burada görmüş oluyoruz. Mesela 3 tane ayrı gruba ayırmış. Ve bu 3 tane ayrı gruba baktığımızda, bu arada müzik biraz şey oldu, müziği kapatayım ben. Şimdi 3 tane ayrı grubumuz var.
Yani faktör analizi yaptıktan sonra bizim elimizde şu an 3 tane artı grup olduğunu söylüyor faktör analizimiz bize. İşte birinci grupta 11, 12, 10, 1, 8, 4 ve 6. sorular var. Ve ayrıyeten 3. soruya da bunu koymuş. İkinci komponente baktığımızda ise 7, 5, 2 ve 9. sorular var. İşte üçüncü komponente baktığımızda da yine 11, 12, 10, 4 ve 3 var. Yani şimdi sadece buraya bakarak çok da güzel bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü aynı sorular birden fazla alt parametre içerisine girmiş. Bu iyi bir şey değil. Bunu peki ne yapmamız gerekiyor? Bazen böyle sonuçlar olabiliyor. Dediğim gibi bu videoda bazı şeyleri de hani tam rotasyon denen bir sistem uygulamamız gerekiyor. Güzel bir şekilde oluşturmamız için. Her zaman faktör analizi yaptığımızda bu kadar, yani burada zaten güzel çıkmadı. Güzel sonuç olamıyor. Esasında rotasyonun açıklanan varyansı bozmadan daha okunabilir ya da daha uygun bir faktör yapısı bulabilmek için kullanılan bazı yöntemlerle verilen genel bir tanım. Şimdi ne yapıyorlar rotasyonda? Bunu analitik geometri gibi düşünelim esasında. X ve Y ekseni var ve bizim verilerimizin X ve Y bileşenlerinden oluştuğunu düşünelim. Bunu tamamen hani alıp ya simetriğini alıyoruz ya karşı tarafa gönderiyoruz. Böyle bir şekilde rotasyona uğratıyoruz ki o verimiz gerçekten hani bu bozuk dağılımı biraz daha düzgün hale getirebilecek miyiz? Şimdi rotasyon için en çok kullanılan da şuraya tabii rotasyonu o kadar anlattık. Neyse şunu söyleyeyim de sonra rotasyona şimdi hemen geleceğim. Tamam, güzel, her şeyimizi yaptık ettik. Böyle bir sonuç çıktı. Çok güzel olmadı. Bazen olabilir. Çok güzel bir şekilde sorular bölünmüş ve bizi memnun etmiş olabilir. O yüzden o zaman bu rotasyon kısmına geçmemize gerek yok. Ama şu an gördüğünüz gibi birçok sorumuz birinci ve üçüncü boyutta da yer aldığı için biz bunları daha güzel bir şekilde olabilir mi, daha ayırabilir miyiz diye rotasyona sokmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Analyze diyoruz. Yine aynı yere Dimension Reduction Factor'a geldik. Az önce hani SPSS'ten çıkmadığımız için ayarlar az önce yaptığımız gibi onlara hiç dokunmuyoruz. Sadece rotasyon kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte Quartimax, Equamax, Promax gibi birçok farklı rotasyon metodu var. Biz yine içlerinden en çok kullanılanı tercih edeceğiz. En çok kullanılan ve çok da kabul gören kısmı diyelim. Diğerleri daha profesyonel olmak gerekiyor. O yüzden Varimax'i seçelim. En çok kullanılan bu. Seçtikten sonra tekrar OK tuşuna basıyoruz. Baştan faktör analizimizi tekrar yapıyor. İşte gördüğünüz gibi buraya kadar her şey aynı. Değişen bir şey yok. Komponent matriximiz de aynı şekilde çıktı. Yani baştan da rotasyonu tıklasak buraya kadar olan kısma Bozmamış oluyor o tiki atmamız. Şimdi rotasyon komponent matrix'i yapmış olduk. Bakın hani yapmadığımızda birçok soru iki farklı parametrede gözükürken Varimax rotasyon metodu yaptığımızda burada zaten yazıyor rotation method Varimax with Kaiser Normalization diye. O zaman işte gördüğünüz gibi 3 tane gerçekten bağımsız güzel bir parametre, alt parametrelerini bizim ölçeğimizin elde etmiş olduk. Peki bu ne demek oluyor? Yani bizim anketimize, ölçeğimize 3 farklı boyut kullanılabilir. Dediğim gibi eğer mutluluk anketi olsaydı bu bizim yaptığımız işte fiziksel, psikolojik ve atıyorum sosyolojik mutluluk, neyse sosyal mutluluk diye 3 tane parametreye ayırmış olduk. Bunu bunun için kullanabiliriz. Yani böyle bir özelliği var rotasyon uygulamamızın. Evet, SPSS'te faktör analizi bu şekilde. Dediğim gibi geçerlilik güvenilirlik çalışmalarında kendimiz bir anket oluşturmuşsak ya da elimizdeki bir anketin alt parametre uyumluluğunu kontrol etmek istiyorsak exploratory denen, yani bu keşifsel faktör analizini, yanlış adıyla açımsal faktör analizini kullanıyoruz. Şu gördüğümüz sonuçları. Eğer amacımız yabancı dildeki bir ölçek, en çok Türkiye'de yapılan bu, yabancı dildeki bir ölçeğin Türkçe geçerlilik güvenilirliğini yapmak istiyorsak o zaman ne yapacağız? Bunu değil, doğrulayıcı faktör analizi. Doğrulayıcı ne demek? Farklı iki popülasyon arasında da kullanılabiliyor mu demek. Onu test edeceğiz. Onun için de dediğim gibi diğer videomdan onu, bu video değil konumuz. Herhalde sağa sola bir yere bir link atarım, oradan izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.